XO kankallarından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Necromancer Story, yani kısacası Ölü Çağıran hikayesini oynuyoruz. Gördüğünüz gibi böyle. Kaptan, sana yeni asker getirdim. Evine hoş geldin. Kendini korumak için şu eşyalar giy. Aha, senin için biraz ağır değil mi? Hey Ted. Evet kaptan. Ona nasıl savaşılacağını öğret. Hey moruk, sana nasıl savaşacağını öğreteceğim. Öncelikle sana kılıcımla vuracağım. Bloklamak için kalkanını kullanmayı dene. Hemen kardeşim. İyi iş. Şimdi sen bana kılıcını vurmayı dene. Vuruşta goblini bile kesemezsin. Tekmelemeyi dene. Ulaş. Tanrım. Kaptan. Düşman yaklaşıyor. Ne? Savaşa hazırlanın. Vöhmöh diyor. Boku. Oğlum şu an sesle konuşamıyorum çünkü saati görüyorsunuz. Ne yapayım? Mecbur el mahkum. Zafer için saldır. Aslında sesi azıcık açsam. Evet tamam, beni böyle duyabilirsiniz. Direkt video yüklemeyi düşünüyorum çünkü. Hani editle falan hiç uğraşamam. Mantığımız bu da. En çok bunlar çok gelebilir. Tamam, en düşüyor alalım. Acele edin, onu gebertin bla bla. Ya işte savaşındaki sesler. Bu arada bu seri devam edecek. Hem de bayağı bir devam edecek. Bunun 3 bölümü var. Her bir bölümde Goblin Kralı yensek şunu falan. Saber ruh. Savaşı kazandık, yaptığı harekete bak. Terbiyesiz. Bekle, bu karanlık topluluk değil mi? Hücum yapacaklar. Oy, tekneyi şey yapmam lazım. Herkes ölüyor ya. Böyle olmaz ama. Canı kalmamış oğlum. Beni tek vuruşta yanlış anlamayın da. Bir tekme daha. Yıkarız lan hadi. Yendik, yendik. Geber henüz yapamam. Niye yapamıyorum işte. Yeniliyoruz burada. Herkes yediler. Ben şu arada ölmek istiyorum. Herkes içeride ya. Ben de burada öleyim. Ne diyor? Ah. Sevinç dansı gidiyorlar. Öldün. Aynı zamanda dost ordu yok edildi. Müzik durdu. Tıpkı kalbin gibi. Ama üzülmek için erken. Şaşırtıcı biçimde ölümün senin kaderin oldu. Bu ölümden çok şey öğrendin. Bir ölü çağıran oldun. Kendi kendini ölümden kurtarabilen tek ölü çağıran. Şimdi müzik yeniden çalıyor. Tıpkı kalbin gibi yeniden. Vay. Bunu çocukken çok oynardım.
Çağırma. Gerçek nedir bilinmez ama sen ölümün üstesinden geldin. Henüz ölü çağırma gücünün olduğunu bilmiyorsun. Şimdi nereye bakın test etmez. Yer altındaki ölüleri dirilebilirsin. Onlar senin için ölene kadar savaşırlar. Diriltme yeteneği cesedini Tek başına savaşmak zordur. Bu yüzden yeteneklerinle kendini koruman gerek. Ölü çağıran 5 özel yeteneği var. Ama sen şu an sadece birine sahipsin. Sen onları öğrendikçe açıklayacaklar. Uzun yalnız macera başlamak üzeresin. Macera başlamak için ekrana dokun. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bay bay.